Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde Erzurum yöresine ait ayran aşı yapacağım. Şimdi malzemelerimiz: bir bardak buğday yarmamız var burada. Ben bunu suya koydum. Su da kabardı. Ondan böyle çoktur. Bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ee, bir bardak e, buğdayımız var. dört yemek kaşığı e, yoğurdumuz var. yüz gram kıymamız var. Bir tane de soğanımız var. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Orada görüşürüz sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buğdamızı tenceremizin içine alalım. Yıkamışım ben bunu. Şimdi soğuk suyumuzu koyuyorum. Bu tasıyla bir tas gene ver soğuk su. Onu kaldır. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Bunu pişireceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ocağımızın altını yakalım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bu kaynadıkça, soğudukça ben buna su koyacağım sevgili takipçilerim. Şu kadar su koydum çabuk kaynasın diye. Şimdi yarmamız kaynıyor sevgili takipçilerim. Çok güzel. Ben bunu akşamdan koydum suya, kabardı. Şimdi pişiriyorum. İnşallah güzel de pişer. Ayran aşımız. Köyde bunlardan çok yapardık. Ayran aşı. Çok güzel olurdu memleketimizde. Ama bu ayran aşı Erzurum yöresine aittir bu ayran aşımız. Biz yapardık. Biz de yapardık ama bu onlara ait. Bize ait değil bu. Çok güzel. Şimdi kaynamaya bırakıyorum sevgili takipçilerim. Bu kaynadıkça, suyu soğuldukça ben buna su koyacağım. Soğuldukça pişene kadar su koyacağım. Öyle pişireceğim. Şimdi görüşürüz sonra. Şimdi ben buna yine su koyuyorum sevgili takipçilerim. Bir litre su koydum. Kaynamaya bırakıyorum. Yalnız ben bunu bir kaynattım. Ee, o önceki suyunu döktüm. Yeniden su kaynattım. Yeniden döktüm içine.
Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum pişmeye. Bu pişmede sevgili takipçilerim hafifçe soğuk su katıyorum içine. Buna yoğurdumuza yumurta falan katmayacağım. Azıcık bununla ezelim biraz soğuk suyla. Ondan sonra yemeğimizin, çorbamızın içinden sıcak su alıp ekleyeceğim kesilmeme için. Kesilmesini önleyecek yani. İyice ezeceksin ki pütürleşmesin. Daha çorbamız pişiyor. Şimdi bunu kenara alıyorum. Çorbamız iyice pişene kadar. Bakalım çorbamıza nasıl oldu. Daha hele kaynıyor sevgili takipçilerim. Biraz soğudu mu ben buna azıcık daha e, su ekleyeceğim. İyice pişsin. Şimdi iki yemek kaşığı da un koyacağım e, yoğurdumuzun içine. İki tepeleme kaşık un. Tamam, şimdi ben bunu güzelce çırpayım yine. Azıcık yine su ekleyeceğim sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi kaynamaya bırakalım. Biz de köftemizi yapmaya geçelim. Köfteli ayran aşı bu. Yapmaya geçelim. Şöyle hafif aralı bırakalım taşmasın. Şimdi kıymamızı, köftemizi e, yapmaya geçiyorum kıymamızı. Yalnız bir çay kaşığıyla karabiber koydum. Biraz da tuz ekeceğim göz kararı. Yani buna başka bir şey koymayacağım. Tuz, karabiber, başka bir şey yok. Şimdi ben bunu güzelce eline yoğuracağım. Köftemizi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Köftemizi yoğuralım. Başka bir şey katmayacağım içine. Sadece tuz, karabiber, kıyma, başka bir şey yok. Minicik minicik köfteler yapacağım. Küçücük küçücük. Çorbamızın içine katmak için. Azıcık elini unlayalım.
Şöyle ufacık ufacık minicik minicik köfteler alıyorum kıymamızdan. Şöyle unumuzun içerisine koyuyorum. Fazla iri yapmaya gerek yok. Şimdi köftelerimi yaptım sevgili takipçiler. Bunları da kenara alıyorum. Şöyle koyalım. Yemeğimiz pişsin. Tamam. Şimdi iki yemek kaşığı da tereyağımız var. Bunu da ocağımızın üzerine koyuyorum. Burada eriyecek sevgili takipçilerim. Çok güzel. Bu da hemen hemen pişti sayılır. Hemen pişti sayılır. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Şimdi soğanımızı da yağımızın içine koyuyorum. Bu da pembeleş, pembeleşecek bu. Yani fazla şey olmayacak. Kızartmayacağım ben bunu. Pembeleşe, pembeleşecek. Ondan sonra içine köftemizi koyacağız. Köftemiz de içinde güzelce pişecek. Kavrulacak yani daha doğrusu. Azıcık altını açalım. Kendi kendine bu burada pembeleşsin. Birazcık şu su alıyorum. Bardağımızın içine yoğurdumuza ekleyeceğim. Yoğurda ben yumurta kırmadım. Sade yapıyorum. Şimdi şöyle kenara alalım. Azıcık da buna şimdi birazcık soğuk su dökeceğim ki eşleştireceğim. Azıcık. Azıcık soğuk su katıyorum. Şimdi azıcık hem, hem dökeceğim hem karıştıracağım kesilmeme için. Çünkü yumurtası yok bunun içinde. Azıcık daha döküyorum. Hemen karıştırıyorum.
Şimdi köftemizi içine katacağım sevgili takipçilerim. Şimdi bu da burada pişecek. Şimdi bir bardak su döküyorum. Biraz serinle diyelim ki yoğurdumuz kesilmesin. Eşleştiriyorum. Şimdi bir karıştıralım. Az bir bardak gene ver. Eşleşsin ki yoğurdumuz kesilmesin. Şimdi yoğurdumuzu katıyorum içine sevgili takipçilerim. Şimdi bizim memlekette ayran oluyordu. Tuzlu ayran. Burada ayran yok. Ayran olmadığı için mecbur yoğurdla yapıyoruz. Yoğurtta işte insan çekiniyor, kesilir mesilir diyesinden. Bizim memleketimizde ayran olurdu. Ayran yapardık. Ayranla kesilmezdi sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Karıştırarak verelim. İnşallah güzel olur, kesilmez. Şöyle bir altını açalım. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyorum, kesilmesin. Sevgili takipçilerim, kıvamı böyle çok muhteşem oldu kıvamı. Hani hemen yiyecekseniz bu kıvam yetiyor. Yok, eğer hemen yemeyecekseniz biraz daha e, açık yaparsınız yani. Şimdi köftemizi de katıyorum içine. Aşotumuzu da katıyorum.
Şimdi birazcık da tuz katacağım, ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Siz kendiniz ayarlarsınız tuzunu da. Şimdi sevgili takipçilerim, yemeğimiz, e, ayran aşımız servise hazırdır. Şimdi masanın üstüne geçeceğim, servis yapacağım. Şimdi çorbamızı tasımızın içine alacağım sevgili takipçilerim. Kıvamı çok muhteşem kıvam oldu. Hemen yiyeceksiniz eğer bu kıvam yetiyor. Yok yemeyeceksiniz biraz daha sıvı yaparsınız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, tasımızın içine alalım. Şimdi ayran aşımız çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu sevgili takipçilerim. Ayran aşımız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçiler.